Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ben Sahra Gencer Davarcı.
Ali Davarcı bende.
Yeni iş yeriniz hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederiz. Bugün açılışımıza gelen, gelemediği halde kutlayan herkese de çok teşekkür ederiz. Ee, biz karı koca avukatız, aynı zamanda arabulucuyuz. İstanbul'da yaklaşık on beş sene e, hizmet verdikten sonra Balıkesir Barosu'ndan akdimizi aldırdık. Bundan sonra artık iş yerimizde e, her zaman herkesi ağırlamaya hazırız. İş yerimiz Eski Kuyumcular Mahallesi Çavuş Sokak'ta, İnal İş Merkezi'nde. Kafelerin olduğu bir yer zaten. Üçüncü kat. Çayımızı kahvemizi içmeye de gelebilirler, sohbet etmeye de gelebilirler. Artık buradayız.